Öncelikle herkese selamlar dostlar. Bugün tarzını oldukça sevdiğim ve G T A oyunlarına benzettiğim American Fugitive oyunu hakkında konuşacağım. Hazırsanız videoya geçelim.
Aile dostu oyun düşünürünüz.
Oyunu ilk gördüğümde nasıl bir oyun olduğuna dair hiçbir fikrim yoktu. İzometrik bakış açısıyla oynadığımız oldukça hoş gözüken bir tarzı vardı. Hazır zamanında Steam kütüphaneme eklemişken artık oynama ve deneyimleme vakti geldi deyip başladım oynamaya. Oynadıkça da G T A türündeki oyunlardan esinlenildiğini anladım. Uzun zamandır da G T A oyunları oynamadığımdan bu türe olan açlığımı giderdi diyebilirim. Eğer G T A oyunlarına uzaktan yakından aşinaysanız bu oyunda hiç yabancılık çekmeyeceksiniz. Garantisini veriyorum. Oyundaki hikaye ve genel amacımız babamızın katilini bulmak üzerine kurulu. Hikaye iyi mi kötü mü derseniz ne iyi ne kötü diyebilirim. Klasik, oyunun ilerlemesi için yapılan bir hikaye. Oyundaki karakterlerle kurduğumuz diyaloglar da çok yapmacık geldiğinden pek beğenmedim açıkçası. Sanki çok kestirilip atılarak yapılmış gibi. Ama ana amacım hikaye değil de oyundaki görevleri yapmak ve etrafı keşfetmek olduğundan o tarz şeylere pek takılmadım. Oyunda yaptığımız görevler çeşitlilik açısından pek iyi olmasa da gidişat açısından birbirini fazla tekrar ediyor gibi hissettirmiyor. Bu nedenle oynanabilir durumdalar. Bunun dışında klasik G T A oyunlarından da bildiğimiz meydan okuma görevleri de mevcut durumda. Oynanış konusuna gelirsek bu konuda hiçbir sıkıntı yok diyebilirim. G T A oyunlarında nasılsa aynen öyle bu oyunda da. Sadece polisler normalden daha fazla agresifler diyebilirim. Oyunda gördüğünüz her evi ve mekanı soyabiliyorsunuz. Ama gizli ve sessiz yapmanızı öneririm. Diğer türlü polis geliyor. Bu özelliği çok beğendim. Bu sayede oyundaki keşif hissini taze tutuyordu. Oyundaki arabalar ve sürüş hissiyatları da gayet yeterli. Yapay zekanın da iyi olduğunu söylemeliyim. Çatışma esnasında isabet oranları beklediğimden de yüksek. Çabucak canınızı azaltabiliyorlar. Ama yapay zekayı yenmek de bayağı kolay. Genel olarak diğer ayrıntılara da değinecek olursam pek de ahım şahım ayrıntılara sahip bir oyun değil. Ancak oyun tam anlamıyla oyuncuya vermek istediğini verecek şekilde yapılmış. Oyundaki her şey evet ya bu oyun için gayet yerinde ve yeterli dedirtecek şekilde tasarlanmış. Sıkmıyor, tam tadında bir eğlence sunuyor. Hikaye ve etrafta yapılacaklar açısından pek uzun bir oynanış süresi olmasa da gayet yeterli bir oyun. Videonun başında da belirttiğim gibi G T A bir oyununun remake'i yapılsa acaba böyle mi yapılırdı diye düşündürdü beni. Bence tam da remake yapılsa böyle olurmuş diyeceğimiz türden bir örnek olarak gösterilebilir. Gerçekten güzel ve farklı bir bakış açısı katıyor oyun bu konuda. Eğer bu tarz izometrik yapıda oyunları oynamayı seviyorsanız tavsiye ediyorum efendim. Bu videoluk bu kadar dostlar. Sizler bu oyun hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.